Hoş gelişler ola.
Tek derdim var, tek hayalim var, sizleri mutlu görmek.
Gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağına çok yaşa. Arş arş arş.
Değerli vatandaşlarımız, çok kıymetli Amasyalı hemşehrilerim. Mustafa Kemal Atatürk'ü karşılayan ve paşam bütün Amasya emrinizdedir diyen Müftü Tevfik Efendi ve milli mücadeleye tam destek veren Amasyalılara saygının ifadesi olarak Uluslararası Atatürk Kültür ve Sanat Festivali'ni düzenliyoruz. Bütün vatandaşlarımız ve kıymetli hemşehrilerimi milli mücadelenin bağımsızlık ateşinin yakıldığı, Kurtuluş Savaşı'nın yol haritasının belirlendiği şehrimizde düzenleyeceğimiz etkinliğimize bekliyor ve herkesi davet ediyorum.
Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Cumhuriyeti bayrağın semada süzer gider. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Cumhuriyeti bayrağın semada süzer gider. Arş arş arş.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Marş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Hey sağdan sola, soldan sağa.